on beş Temmuz gecesi karanlığa boğulmak istendi bu ülke. Namluların düşmana doğru dönmesi gerektiği yerde silahlar halka çevrildiğinde vatanı korumak görevini üstlendi bu millet. Geceye yenilmedi bu halk. Vatanı için savaştı. Ve şairin de dediği gibi ödül olarak bir sabaha, bir gündüze ve güneşe kavuştu.
Analar çocuklar meydana indi, meydana çıkan gençler direndi. Analar çocuklar meydana indi, meydana çıkan gençler direndi. Yaşlısı genci, kadın erkeği, aslanlar gibi çıkıp direndi. Yaşlısı genci, kadın erkeği, aslanlar gibi çıkıp direndi.